Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Rasyonel sayılardan devam ediyoruz. Merdiven konusuna geldik. Merdiven konusunda işlem önceliklerine çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Burada eşittirleri unutmuşuz. Onları yazalım. Mesela bu zikredilmiş örneğe benzer bir örnek daha çözmek istiyorum. Yavru ceylanlar. Bakınız. 1 artı 1 bölü 1 artı 1 bölü 3 mesela nedir? Şimdi buraya eşittir 1 artı 1 eşittirin, yani eşittirin hizasındaki her şeyi yazacaksın. Eşittirin hizasındaki her şey demek şu demek. Şu kısım. Yani şu eşittirin hizasındaki her şeyi yazacaksın. Bu bir. İki. Şimdi çözülecek şeyler varsa çözeceksin. Şu 1 artı 1 bölü 3 neye eşit? Elbette 4 bölü 3'e eşit. 1 artı 1 bölü 4 bölü 3 nedir? Birinci kesri aynen yazarım. İkinci kesri ters çevirip çarparım. 1 artı 3 bölü 4'tür. 1 artı 3 bölü 4 de elbette 7 bölü 4'tür arkadaşlar. Benzer bir soru daha çözelim. Bakınız. 2 eksi 1 tam 1 bölü 2 bölü 0 tam onda 1 bölü 0 tam onda 2 nedir? Böyle basamaklı sorular şöyle yapılacak. 2 eksi 3 bölü 2, burada ondalıklı sayılarda bir kesrin pay ve paydasını sıfırdan farklı dilediğim bir sayıyla çarpabilirim demiştim. O zaman buranın pay ve paydasını 10'la çarparsam pay 1 olur. Değil mi? Aşağısı da 2 olur. O zaman burada ne yapacağım? Birinci kesri aynen yazacağım. İkinci kesri ters çevirip çarpacağım. Şu ikiler gidecek. 3 bölü 1 3'e eşit elbet. 3'e eşit. Buradan cevap eksi 1'dir. Soru bitti. Daha da böyle hani değişik bir alıştırma daha çözelim. Ders en iyi derste öğrenilir arkadaşlar. Derse katılarak öğrenilir. Kendinizin dikkatini dağıtır, başka şeylerle uğraşırsanız siz zarar edersiniz hani. Siz bilirsiniz bakın. Bir an için nefsinize yenilmeyin. Şimdi bak bu biraz daha soruları zorlaştırıyorum farkındaysanız. Burada şunu söylemek istiyorum bakın. Şimdi dikkat et. 2 eksi ana kesir. İşte bunu yapacaksın. Ben bunu istiyorum. Bak. Bundan sonra sen 1 bölü 3 neye eşit? 1 bölü 3. Tamam. Şimdi 1 artı 1 bölü 2 neye eşit? 3 bölü 2. Bölü 2 bak. İyi düşün. Şimdi devam. 2 eksi 1 bölü 3. Bak şimdi. 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Burada yer kalmadı. Yana kaydım. 2 eksi 1 bölü 3 bölü 3 bölü 4. 9. sınıfta arkadaşlar İkinci dönem konusu temel matematik gördüğünüz gibi. O yüzden sen bugüne kadar birinci dönemi kapat arkadaşım. Tamam, bundan sonra birinci dönemden soru sormayacağım. Bu 9. sınıftaki konularımız tamamen temel matematik. Yani ortaokul matematiği. Siz bunların hepsini gördünüz. Bir miktar genişleteceğiz biz bunları. O yüzden yepyeni bir sayfa aç kendine matematik için. Bu konuları öğren. Eğer 9. sınıfın bu Nisan ayından itibaren matematik çalışıp cebine almazsan bu iş olmaz. Bu işi yapamazsın. Haberin olsun. Yani gözünü aç artık yani, tamam. Şimdi buraya bakalım. Burada değişik bir soru var. Bunu yapalım şimdi.
Getir cana getir.
Şimdi 476. soruyu yapalım arkadaşlar. Şöyle ki bakınız. Burada birinci kesir burası. Bak şimdi. Şu ana kesire dikkat et bak. Şu ana kesir burası. Eşittirin hizasındaki 2 bölü 3'ü yazıyorsun. Çarpı 1 bölü 4. Eksi 2 çarpı 4 bölü 3 bak. Bunu görmeye çalış. Yani bölme işleminde ana kesirin üstündekini aynen yazıyorsun. Alttakini ters döndürüyorsun. Birinci kesiri aynen yazıyorsun. İkinci kesiri ters çeviriyorsun. O halde 2 bölü 12 eksi 8 bölü 3. Burayı 4 ile burayı 4 ile 2'den 32 çıktı. Eksi 30 bölü 12. O da 3'e böl. Eksi 10. 3'e böl 4. 2'ye böl. 2'ye böl 2. Cevap eksi 5 bölü 2 arkadaşlar. Burada da çözmüşüz hani başka bir zaman. Bu da benzer bir örnek. Benzer bir örnek. Bunlar bilimum yaparsınız.
Onu çözelim.
Tamam, çözelim. İstiyor musunuz çözmeyi? Tamam, çözelim. Şimdi arkadaşlar şu ana kesir bu bakın. Ana kesir. Dikkat edin. O 7 bölü 9'u yazdım. Ana kesir yaptım. Şimdi şu bütüne bakıyorum. Bu bütün içinde de ortadaki kısım 2 eksi 1 bölü 3 neye eşit? 5 bölü 3. Tamam. Bölü şu kısım bak şimdi. Bölmeleri görüyor musunuz? Bölümleri hani o kısımları. 1 artı 1 bölü şu kısım ne? 3 eksi 2 bölü 3 ne? 3 kere 3 9, 9'dan 2 çıktı. 7 bölü 3.
Şimdi burada yer olmadığı için yan yana yapıyorum. 7 bölü 9 bölü 5 bölü 3 bölü 1 artı 3 bölü 7. Şu 1 bölü 7 bölü 3, 3 bölü 7'ye eşit. Orayı biraz hızlı yaptım. 7 bölü 9 bölü 5 bölü 3 bölü 10 bölü 7. Şimdi buradan devam ediyorum. 7 bölü 9 bölü 5 bölü 3 çarpı 7 bölü 10. Burada 5 ile 10 sadeleşir. 7 bölü 9 çarpı, buraya 7 bölü 6 idi ya, 6 bölü 7 yazabilirim. Burada elbette 7'ler gider 3'e bölü 2, 3'e bölü 3, cevap 2 bölü 3 arkadaşlar. Şey yapmanızı istiyorum yani videoları alıp cumartesi pazar videoları durdurup durdurup çözün arkadaşlar. Bir de bunları durdurup durdurup çözün. Sene başından beri aynı şeyleri söylemeyin arkadaşlar. Ne diyecektim? Şimdi bakınız. Burada da alıştırma var. Bunları da yapın. İyi bir defteri olmayanın iyi bir matematiği asla olmaz. Herkes güzel güzel günde 25 tane soru çözüm yazacak artık kitaplardan. Bunları da defterine yazacak yani. Bu güzel olur. Bakınız bir söz var aklıma gelmişken söyleyeyim. Sürekli heva ve hevesine tabi olan daima ızdırap çeker. Yani nefsinin isteklerine uyan kişiler ızdırap çeker. O yüzden bunlara dikkat edin. Bir de kendi bildiğine gidenler de hani genellikle ızdırap çeker. Ne dedim bak, akıllı adam aklını kullanır. Daha akıllı insan başkalarının da aklını kullanır. Sizler güzel güzel defterleriniz olmalı. Güzelce yazmalısınız bak. Yazmadıktan sonra matematiği öğrenemezsiniz arkadaşlar. Bu soruları çözersiniz. Hep benzer mantıkla yapılabiliyor, tamam mı? Daha 1000'e kadar sorumuz var, tamam mı? Daha 500 değil bak. Orası hızlı gitti. Bunlar böyle yavaş yavaş geçiriyorum ki hani daha sonra bunların hepsini çözün diye arkadaşlar. Burada alıştırmalar verilmiş gene aynı kavramla ilgili. Bunları da çözersiniz.
Bu rasyonel sayıların sonlarına doğru çok güzel alıştırmalar var. Onlara daha çok ağırlık vereceğim. Hani değişik yapıda sorular var. Bak senin az önce sorduğun soruya benzer bir soru Umut'cum. 2 artı 1 bölü 2 artı 2 eksi 1 bölü 2 bölü 2 artı 1 bölü 2 eksi 2 artı 1 bölü 2. Bunlar gider 4. Burada da bak 2'ler gitti. 1 bölü 2, 1 bölü 2 daha 1. Cevap 4. Soru bitti. Düşün. Ha, devirli ondalıklı sayılara geldik arkadaşlar. Bunları çalışalım şimdi. Şimdi devirli ondalıklı sayılar arkadaşlar virgülden sonra ard arda ard arda devam eden sayılara devirli ondalıklı sayılar diyoruz. Bakın devirli ondalıklı sayılar rasyonel sayıdır aynı zamanda. Yani kesirle ifade edebildiğimiz sayılar rasyonel sayıdır arkadaşlar. O yüzden devirli sayıları eğer kesir haline getirirseniz onun rasyonel sayı olduğunu ifade edebilirsiniz. Mesela 111'i 11'e böldüğümüzde 10 tam %9 devirli çıkmıştı, hatırlayın. Şimdi acaba bu devirli sayıdan bu tarafa nasıl geçeceğiz? Yani kesirli forma nasıl döneceğiz? Mesela A sayısı 2 tam 10'da 4 devirli diyelim. A sayısının kesirli formu nasıl bulunur? Şimdi onu çalışacağız. Bu alıştırmalar size ait. Ben şimdi şey yapacağım.
Şimdi şöyle düşünün. Bakın. A sayısı 2,4 devirli A'nın kesirli formu nedir? Arkadaşlar bu 2 tam 10'da 4, 4, 4, 4, 4 demek değil mi? Şimdi her tarafı 10 ile çarparsam, 10 ile çarparsam 10A eşittir 24 tam 10'da 4, 4, 4, 4 devam ediyor. Bak şimdi her tarafı 10 ile çarptım. 10 kere A 10A. 10 kere bura, bura. Şimdi ben diyorum ki burayı taraf tarafa çıkarsam 10A'dan A çıktı, 9A kalır. Şimdi 4, 4, 4'ler birbirini götürebildiği için çıkartma yapabildim zaten. 24'ten bak şimdi virgülden sonraki kısımda birbirini nötrledi. 24 eksi 2. Yani ben aşağıdan yukarı çıkarıyorum aslında. Ona da dikkat et. O halde her tarafı 9'a bölersem A eşittir 22 bölü 9. Soru bitti. Bir örnek daha yapalım. Mesela A sayısı 3 tam 10'da 6 devirli olsun. Şimdi bu A sayısını bulmak istiyorum. A sayısı hakikatte A eşittir 3 tam 10'da 6, 6, 6, 6, 6 diye gitmiyor mu? Şimdi her tarafı 10 ile çarparsam 10A eşittir 36,6666 diye gidiyor. Ben bu ikisini taraf tarafa çıkartsam, neden çıkartabiliyorum? Şu virgülden sonra kısımlar aynıysa çıkarabilirsin. Aynı değilse çıkaramıyorsun. Anlaştık? O zaman 36'dan 3 çıktı 33. 10A'dan A çıktı 9A. A eşittir 33 bölü 9. O da 3'e bölü 11. 3'e bölü 3. Soru bitti. Benzer çalışmalar yapalım. Bak şimdi. Şimdi dikkat et. Her zaman böyle basit gelmeyecek. Biraz daha zorlaştıralım. B sayısı 3 tam %78 devirli. Yani 3,78, 78, 78, 78 diye gidiyor. Tamam. Şimdi buna bakalım. B sayısı 3,78, 78, 78, 78 diye gidiyor. Şimdi ben her tarafı 10'la çarparsam 10B eşittir. Virgül bir adım kayacak. Hani 10'la çarpmadan dolayı 37,
37,87 87.
bak 37,8 7 8 7 8 7 diye gidiyor. Doğru. Sonsuza kadar gidiyor.
37'den de 3'ü çıkar.
Şimdi virgülden sonra 87, 87, 87 var ama yukarıda 78, 78, 78 var. Bunlar aynı değil. Aynı değilse bir daha 10'la çarpacaksın. 10B'yi 10'la çarp 100B.
Burayı 10'la çarparsan 378,78 78 78. Buradaki hassas nokta şu. Bununla bak aşağıya çizeceksin önce. 78, 78, 78 nerede var? Önce bir üstteki satıra bakıyorsun, yok. Bir üstteki satıra bakıyorum, var. O zaman ben 100B'den B'yi çıkartırım, 99B. 378'den de 3'ü çıkartırım.
375.
375 bölü 99 elde edilir sonuç.
Sadeleşiyor.
Tamam. Sadeleştirirsiniz siz sonra, tamam mı? 3'e bölünüyor. Anlaştık mı? Böyle de bulunabilir.
Bunlar
Bak bir örnek daha yapalım. Bak şimdi. 2,56 6 devirli A sayısı buymuş. Bu örneğin biri bu arkadaşlar. Biri ha yok şeyde. Şöyle kaydıralım. Biri bu şekilde yapılıyor. Biri bu şekilde. Buna benzer de burada. Gene bunlarla ilgili birkaç daha alıştırma yapalım ya. Yeterli görmüyorum. Mesela K sayısı 2,8 8 8 8 diye gitsin. Her tarafı 10 ile çarp. 10K eşittir 28 tam.
28 8
Evet. Taraf tarafa çıkart. 10K'dan K çıktı. 9K eşittir. Bunlar gidiyor.
28'den 2 çıktı 26K.
26. Kaçtı?
26 bölü 9'dan sadeleşir.
Evet, bu kadar. Evet. Bak. Devam edelim. Başka bir soru çözelim. Mesela P eşittir. Bak şimdi. P eşittir 7,36 36'nın tamam devrili. Bak hızlı çözeceğim. P eşittir 7 tam 36 36 36 diye gidiyor. Her tarafı 10 ile çarp. 10P 73,
73,63 63.
diye gidiyor.
100'e çarp. 736 36 36 36 36. 100'den 1'i çıkar 99 P.
Evet. Şu 100P'den bak 36'lar aynı olduğu için şu ikisini çıkarıyoruz.
736'dan 7'yi de çıkar. 729.
99P 736 eksi 7.
729 bölü 99 o da eşittir
729 bölü
99 P.
99 eşittir P'dir. Bu kadar.
Aa evet. Çok kolay.
Hadi bir tane daha hadi.
Bir daha bir daha. Bir daha.
6 tam 1 devirli. Tamam mı? Bu da J olsun mu?
Neyse o. Hayır, J söylemezsin garip olur.
Jandarma. Şimdi bak. J eşittir 6,21 1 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 1.
1 1. Her tarafı 10'la çarp.
10 J eşittir 62 1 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 1.
101'den soğumuş.
1 1 1 1 1 1 1 1 1. 621 eksi 6'dan 100
Şimdi burada 1 1 1. Burada da 1 1 1. 90 J 621 eksi 62
J.
bölü 90 arkadaşlar. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı?
Aa, bir daha, bir daha, bir daha.
Diğer derste görüşürüz. Allah.